Bugün Deltarune'a devam ediyoruz. Ee, biraz video atamadım çünkü başka işlerle ilgilenmem gerekti. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz gerçekten. Şurasını yapamamıştım o bölümde. Direkt kesmiştim. Yani geçemedim. Çünkü bunu bilmiyordum. Böyle hızlı koşmayısını bilmiyordum. Şimdi öğrendim ve yaptım. Olduğumuz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonra bakarız. Kaybettiğimiz, kaybettiğimizi hissettiğimizi ne? Çünkü ben bu kırma için tamamen çaresizsiniz. İsminiz seni bu sefer kurtaramaz. İntiharlarını çek. Bunu, bunlar bir çeşit düşman. Dayak yemiş gibi gözüküyorlar. Biraz daha bağırmaya çalışacağım. Hey bekle, neredeyim ben? İmdat kaybettim intihar. Sesini açtım. Kendi bağırsam bile olur. Bugün gerçekten yapamam. Birbirimizi bir şey arttırıyor. Ben bu kadar kötü enerji yemeği dönüşsün. Gerçekten harika olacak. Biraz daha bağırmalıyım ya. Nereden bulabilirim bunu? Hmm, nereden bulabilirim? Bir dakika. Güzel. Tamam, yaptık galiba. Bir dakika. Ay sesim yine az gelmez inşallah. Bu sefer de aldı. Hadi bakalım. Geliyor. Bakalım nasıl labirentten hayatta kalmalıyız. Önce bu takımın karşısında ne yapacağımızı görelim. Ve ne şekilde yapmalıyız? Gece alışveriş yapmalıyız. Aynı şekilde bir takım gelebiliriz. Düşman kırmızı bir açılmış. Ve bu neden bu savaşta eğlen.
Tamam. Ne? Ne? Elim yüzüm gitmeye başladı. Bağışladı. Tamam dedik. Yendik her türlü. Daha sonra almadım. Aa, öyle mi oldu? Yeni öyle değil diyor. Kızı işte yemek almamız gerekiyor. Soğuyacak için yemek yemek. Kanka ben ne kadar alabilirim? Şu an kaybettim Rancher. Şimdi çalamıyorsun. Hayır. Sizin biraz alabilir miyim? Hayır. Peki, ileride sonra görüşürüz yüzükler. Üzüldüm lan şu Rancher'a. Ne haber? Kaçtığını sanıyordum. Evet kaçtım. Ya yine mi bunlar ya? Nasıl artık senin aptallıkları? Aa harika C C. C Senin için çok endişelendik. Ve arkandaki çivi nasıl geçti? Üstünden yürüdüm. Ama bu kapı o işten geçti. Bu ne zaman açılacak? Güzel, yeterince kadar. Aa Suzy, senin için sana ihtiyacımız var. Bazen bazı şeyleri ikimiz birden yapmalıyız. Ayrıca sadece bir kale gölgeleri eğer bize eşlik etmezsen eve ulaşamayacaksın. Daha ben sizi, size yapışmanın, yapışık kalmanızın mı özrünü söylüyorsunuz? Ben niye özürlüyüm lan böyle? Konuşma özürlüsü bir şey oldum ben de böyle. Allah Allah. Ay, aynen öyle. Kaydı yapalım şu an. Yehu, siz takıma geri döndü. Sen arkandaki çivi, çivileri nasıl geçtin? Üstünden yürüdüm. Ama bu kapı... Bu ne ya? Bir bok oldu bir dakika. Buradan ne oldu ki? Ya bir de kaydı kaydetmiyormuş. Kaydetiyor. Hayır, sakın okuyamazsın vallahi. Hayır. Güzel artık hadi. Heh. Yüz kilometre olduğunda bir mesafeden takip ediyor. Ne oluyor bro? Heh. Şöyle.
Heh, burada oldu mu? Eksik eksik açalım. Ben <clears throat> bence bu yorumdan hoşlanabilir. Belki. Evet bekliyorum. Seviyorum. Yanlış bir Yanlış B D Eğer Kazandım. Aa, altın dolar aldım. Sıfır T B sıfır dolarımız. Bunun için sanırım daha önce söylediğimi unuttum. Güzel aklıma geldi. Başka bir yerde bulma gücümüz var. Açılmaya çalışmak. Ne alaka? Eğer bir saat geliştirmeyi kullanabilirim. Unutmak. Eşten evet konuşmak konuşma zaten bunu yapıyor. Pekala on. On niye okuyorum? Boş ver onu bir okuyacağım. Bulmak elli, elli iki dakika boyunca oyun oynamışım. Satın al. Arkadaşlar kaç param var? iki yüz seksen iki kredi var. Bunun için teşekkürler. Lan belki altın olabilir mi ya? Lan yüz mü? Allah cezanı versin. Alırım Ben o amber kartını. Dur. Seçebiliyor muyum? Tamam. Alacağım bunu. Amber kart. Neyse Selam. Adım Selam yani Swan. Arkadaşım benim küçük bir ülkem bildiğin gibi. Yıllar boyunca bu ilişkileri topladım. Ama bunların hiçbirine ihtiyacım olmadı. Bu sadece benim bir hobim oldu. Burada buralardan zaman zaman geçirmek için yollar ararsın ya da diğerleri gibi deliye dönersin. Anladım. Bizim gibi sefirler acılarımız için yaşıyordu. Onlar bizim için tanrı gibiydiler. Koruyacaklarını yaratıcı, yaratıcımız bir yaşam boyunca onlar. Son bir yıl yükümüz kurarsa ki ben acılarından asla geri dönmediler. Olmuş tükenmiş şimdi ise kral ayaklandı ve bizi ihanet eden acılardan intikam almak istiyor. Evet arkadaşlar, kardeşim onun her bulmacaları yapmak istiyor. Görüşürüz. Hey çocuk, eğitim almak ister misin? Sadece elli K dolar. Alma. Ha ha elli, elli mi demiştim? Biz bir indirime girmiştik. yirmi, yirmi K dolar. Bir sadece bir dolar. Lütfen, lütfen. Al hadi. Gerçekten mi? Sözünüzü, sözünüzü verirsiniz. Hı hı. Bu da yirmi dolar. Yok. Yetişemeyiz, zaman yetişemeyiz. Şimdi yavaş geliyor. Ne ne oluyor? Ne? beş deli. Eğer eğitiminizi seviyorsanız lütfen paranızı geri atın. Bir dolar. Ya da elli dolar. Tamamen dolu. Üzgünüz. Bir, bir, biz normalde bulmacayız fakat zorla eğitim yaptırıyoruz. Güç kral güç kral geçti. Herkes işlerini kovdu ve yerinden onu yerine onu aldı. Lordsa kart bulmaca Lord'u Lukap Lord. Evet, şundan başlayalım. Ben T P ustasıyım. Bana T P atabilirsiniz de. Görüşürüz. Bunu da boş ver ya. Hiç gerek yok bunlara. Ne oldu? Ne oldu?
Hayır. Olmadım de. Lütfen. Lütfen bozulmadım de. Lütfen. Lütfen. Ay Allah'a şükür. Korktum. Bir dakika. Buradaki en başına almamız gerekiyor şimdi. Ambar kartı, evet. Şuradan seç. Seç. Sağ. Korktum çok güçlü. Tamam. Direkt kaydedelim. Ay çok korktum var ya. Kaydedeyim şuradan. Şunları da boş ver artık. Ne yapayım bunları yani. Hadi gidelim. Hı, kapı. Gidelim. Bu bir kapı çerçevesi ama nerede, neredeyse içini göremiyorsun. Şöyle giremiyorsun. Biz de kaçarız. Pekala bir, gün gün oldu. Soğuklar her şehre geri döndüler. Pekala kötü haber. Beni gördüğünden birkaç dakika sonra yepyeni bir savaş takımı oluşturdum. Şimdi beni mor kız biri durduramaz. Ahaha. Şey olmaya hazır mısınız? Bırak konuşmayı bırak. Ha no? Nedir bu? Neden söylüyorsun? Haha. Bu benim şeytani gülüşüm, korkunç değil mi? Sen, sen senin bebek Noel Baba gibi çıkıyor. Em, demek istediğin kötü adam tarzında mı? Kapa çeneni. Dövülen şu, şunu Suzi'ye. yirmi dakika yapamayacağım galiba bu videoyu, bilmiyorum. Gerçekten nasıl korkunç olduğunu bilmiyor musun? Pekala ben... Yanlış. Adamım korkutucu olmaya çalışma, çalışanlar beni çileden çıkarır. Kafa, kafa tut, asla korkutucu olamayacaksın. Eğer seni kaldırıp kafanı ısırmazsam bu, bu doğru değil. O gerçekten mi? O zaman neden kanıt, kanıtlamıyorsun? Bu bölümden başlayacağız. Kafanı ısıracağım yerden. Aha. Isır da bitsin. Oo tamam anladım. Teşekkürler mor kız. Ne? Teşekkürler, bu senin kibarlığındı. Bana nasıl korkutucu olmayı öğretmen şeytani bir gülüşle. Hey ben. Ve şimdi dayak yiyeceksiniz. Ha ha ha. İyi Noeller. <laughs> Ne alaka lan? Sanırım bu, bu bir tür gelişme. Suzi'yi seyredemiyoruz daha değil mi? Tamam sen kazandın, hadi arkadaşlar olalım.
İyi vazgeçmiyorum. Eylem. Şimdi. Uyar. Sen varsın şimdi baktığım yerde düşman anladım. Iska. Benim kim ve mesrafa mes ay vallahi ne oluyor böyle ya? Kaçmaya da uğraşmıyorum ki. Eylem. Şöyle arkadaş ol. Bağışla. Tamam bitti. Yendik. Tabii ki senin arkadaşın olurum. <clears throat> Başlandı. Gidelim hadi. Ay umarım yine o şu şu aa dur. Oo bak Chris başka bir bulmaca. Oo hayır. Hadi tab tabelayı okuyalım. Gerek yok, gerek yok. Neden sadece bu dikenli duvardan atlamıyoruz? Yani çünkü kazıklar bizi batar ve öldürür. Harika, ben çıkmaya uğraşayım, sizi bulmaca yapın. Hem Chris elinden geleni yap. Çok kolay anasını satayım. İyi iş Chris. Hey Chris, istediğin zaman vazgeçirebilirsin. Hepsi iyi. Bitti bu kadar. Oo yaptın Chris, iyi iş. Ama bundan kolay bir şey mi var? Ah be, kendime kazık saplamalıydım. Ah güzel. Hadi arkadaşlar. Ne oluyor lan bu Suzi'ye? İyi iş Chris. Niye kazık batırılmasını istiyor ki kendisi? Savaş yap bro. Eylem. Rutin. İltifat. Bağışla. Ve gitti. On bir kere de vurma olmuyor mu? Direkt yüz on iki vuruyor. Eylem. Evet. Popla. Mesela düşmanları popola, popolamasını emrettin. Herhangi birinin dışında hepinize rastgele karşılandığında memnun oldum. Ne yapıyorsun? Parla parla. Bağışla. Bağışla. Kayı sürdüğünü bağışladı. Kazanan şunları aldı. sıfır ve doksan beş. Vay anasını. Burada ne var? Bu, buradan gitmeden önce. Şuraya bir bakalım. Burada ne varmış? Hmm.
Nasıl olacak? A- alt tarafta kart kalemizin odaları sırasının şifresi. Tabii ki eğer hiç gitmediysen orayı bilemezsin. Hmm. Nasıl bileceğiz ki? Şöyle. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şu, şöyle yapsak. Bir de böyle yapsak. Şöyle mi olacak? Nasıl olacak bu? Hmm, on beş dakika olduysa belki bırakabiliriz. Ne? Ee, yirmi dakika oluyor. İyi tamam. Birazcık daha oyalayayım o zaman. Gazete noktası yok mu ya? Yoksa sıkıntı. Ay yine mi bunlarla savaşacağız? İltifat. Dedim, bağışla. <sighs> Çok saçmaydı. Başla. Bu kısımda biraz konuşmadım ama yirmi dakika olmuş. Birazdan kapatırım. O zaman oraya boş verelim ya. Hmm. Orta. Ah be. Ay çok zor. Hayır kaçacağım. Bir dakika kaçmam lazım. Ay uğraşamayacağım arkadaşlar. Görüşürüz.